Ne yapsan haklısın, ne söylesen de. Çektiğim acılar az bile bana. Seni hala delice sevdiğim için. Haksız mı gözlerim yaşlarla dolsa? Haksız mı bu kalbim bin parça olsa? Haksız mı ellerim saçımı yolsa? Uğrunda harcanan gençliğim için. Uğrunda harcanan gençliğim için. Gençliğim için.
Yaşayamadım, yaşayamadım. Gençliğim gitti de yaşayamadım. Saçlarım ak doldu, yaşayamadım.